Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir kaçış haritası oynayacağız. Kaçış haritalarına devam ediyoruz. Bugünkü haritamız pizzacıdan kaçma. Görüyorsunuz yerde pizzalar var. Dur basmayalım oğlum, nimettir bunlar. Çarpılırız falan ondan sonra. Ağzımız yamuk gene kalır ya. Ne güzel gülen ağzımız var şurada bak. Yamuk gene kalmasın ondan sonra. <laughs> Neyse. Video geçmeden önce sizden ricam açıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi bu kadın, ablacım sen ne yapıyorsun burada? Abla Paola Alternatif bir burada duruyor. Şu pizzalara basmadan gidelim de çarpılırız. Ketçaplar falan dökülmüş yere. Burada kan da olabilir ama ketçaptır o ya, kan değildir. Abi bu ne, kuru kafa koymuşlar fırının içine. Şimdi dön. Döndüm. Hocam sağ sol, büyük ihtimalle sağ. Aynen gidiyoruz. Hadi bakalım maceraya başladık. Let's go bebeğim. İyi tamam, kayıttayız, herhangi bir sıkıntı yok. Nice hocam. Aha da. Abi bu ne? İnsan geliyor lan buradan. Vay anasını satayım. Kaç hocam. Şimdi geri dön. Burada hızlar. Allah kapanlar. Ben bu kapanlara hep genelde bir kere yakalanıyorum ama bu sefer yakalanmayacağım abi. Aynen öyle, yakalanmadım. Şimdi görebilirim. Okey. Neye göre? Lan geliyor. Geliyor. Kaç. Kaç lan, bu çok, çok hızlı koşuyor bu. Lan bu çok hızlı koşuyor. Bu çok hızlı koşuyor. Çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Olmaz, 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 olmaz. Kaç, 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 kaç. Allah, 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Yakalandık. Kesin yakalandık. %100. %1 milyon yakalandık. Geri kaçtı. Tabi buraya geliyor. Yakalandık. Allah kahretsin. SS'ini aldın, alamadım. Hocam ama ayıp oluyor bak. Gideceğimiz yere iyi bakalım. Gideceğimiz yere iyice bir baksak aslında. Göremiyoruz ki, anasını satayım ya. Camdan bir yerden mi? Aa şu. Ha orada gidiş var la. Ha oraya gideceğiz. Geliyor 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 geliyor. Oğlum bu çok hızlı. Arayı hemen kapattı ya. Çok hızlı koşuyor bu. Abi pizzaları takip edecekmişiz. Gözünün yağını yiyeyim ya. Aşağı gelmez değil mi? Yok. Abi pizzaları takip edecekmişiz ya. Abi bu kadar da noob olmazsın ya. Vallahi bu kadar da noob olmazsın abi ya. Ama oğlum çok uzun yapmışlar. Karakter ne yapsın? Yani atlama bloğunun en sınırını koymuşlar. Atlayamıyor baksana, tam ucunda atlamam lazım. Atlama bloğunun en sınırını koymuş bu çakallar ya. Mesela şuradan. Tamam ya, taktiği çözdük. Mesela şurada ben FPS'de oynayayım da bu FPS daha iyi olur burada. Tamam. Çıkalım hocam yukarıya. Hemen bir dakika. Ha. Ne diyor? Kobi'ye dikkat edin. Niye? Etmezsem ne olur? Aa yo.
Abi çok sıkıntı be oğlum. Lan oğlum. Tamam. Ben nasıl geçeceğim buradan? Bu çarpıyor oğlum her türlü. Oğlum her türlü çarpıyor ya, ben orada yapacağım bir şey yok ki. Orada her türlü benim kafam çarpıyor. Karakterin küçük olması lazım orada. Hayır yani bunu niye bu kadar mantıksız yaptınız ben onu anlamadım. Bakar mısın şuna? Aa geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Aman diyeyim hocam, burada çarpmıyorum. Ben buraya bir daha geçemem bu. Aa iyi, buradan aşağı düşecekmişiz. Abo, burası ne hocam? Anladım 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 anladım. <laughs> Anladım ama çok geç anladım, tamam. Düğmelere basmamaya çalışacağız. Bunu peki düğmeye basmadan buna değsek? Ha tabii ki ölüyoruz mantık olarak. Ölmemiz lazım tabii. Tamam ben buradan giderim hocam, bu kolay. Bu yapılır lan. Bunda bir şey yok. Hatta şöyle bir şey yapayım. Gördün mü bak, oo hadi bakayım. Aha Allah Allah. Bir dakika bunu FPS'te yapalım. FPS daha iyi olur. Kapatacağım şimdi, FPS'e geç. FPS daha rahat olur bu. Allah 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 bu nasıl sevmek. Allah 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 bu nasıl gülmek. Ne yapıyorsun burada Keloğlan? Keloğlan mı? Neyse hadi gidelim. Yukarı yukarı yukarı. Al sana yukarıya. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Olmadı bir dakika. Ve 8. Evet. Şimdi oldu. Let's go bebeğim. Aha ne diyor? Bu pelerinden göremiyorum ki. Burada. O pelerinden ne yazdığını okuyamadım. Burada yazıyor. Vente git. Sen yine mi buradasın ya? Sen yine mi geldin ya? Geldim, kör müsün? Kaç. Uy, kaçtık. Oğlum bu var ya. Size bir şey diyeyim mi? En son oynadığımız kaçış haritasından 1000 kat iyi. En son oynadığımız kaçış haritasında 1 gram bir şey yoktu. Ne kovalama ne bir şey. Bak bunda ne güzel kovalama var. Hatta ilk kovalama olan yok, ilk kovalama olan değil. Kovalama şeyde de vardı. Hapishaneden kaçmada da vardı. Bir dakika. Bir dakika. Bu benim hatam, evet. Bunu kabul ediyorum. Burada FPS'e geçeyim. FPS'de. Aa geçtim. Ya pardon lan. Geçtim mi saydı? Yok, ben buradan geldim zaten, değil mi? Evet. Tamam geçtim. Okey. Ananı satayım. Kazıyı bul. Kazıyı mı? Kazı. İskeletleri öldürüyor mu? Yok, hiçbir şey yapmıyor. Buldum. Şimdi biz abi kapıyı kıracağız gelecek. Ben bunu FPS'te oynayayım dur ya. FPS daha mı rahat olur? FPS daha rahat olur da size güzel bir görüntü vermez. Basalım gidelim. Zaten büyük ihtimalle bitmek üzeredir abi. Bayağı bir oldu. Oo. Bayağı bir yukarı çıkıyoruz. Backrooms'ta mıyız hocam? Neredeyiz? Burada Backrooms demişken aklıma geldi. Roblox'ta bir oyun var. Turkish Backrooms. Onu da oynayacağım. O da var ya, çok güzel bir oyuna benziyor. Acayip bir ortam var ya böyle Abdülhamid'inden tut, Takla King'ine, Takla King'inden tut. İşte ne bileyim Hacı'nın şalgamı olsun. Bir sürü karakterler var. Tofaş falan var.
Onu da oynayacağım. Ölmezsek şimdi. Ölmedik. Onu da bir sonraki video olarak ki ananı öldüm. <laughs> Onu da bir sonraki video olarak çekeriz. Çekerim yani. Onu çekeceğim. Onu her türlü çekeceğim. O ortamı yaşamak istiyorum. Bunu FPS'te oynayalım. Çünkü gerçekten kurtulduğumu bilmem lazım. Evet. Gerçekten kurtulduğumu bildim şu anda ya. Tam kalktı anda gitmem lazım bak. Tam kalktı anda. Abicim ama beni öldürmezsen sevinirim hani. İşimiz gücümüz var bizim burada. Güzel. Gidemem. Ya abi acele ediyorum. Çünkü hemen aşağı iniyor. Hemen iniyor aşağı. Acele etmek zorundayım. Abi oyun çok zor bu arada. Oynadığım en zor kaçış haritası diyebilirim. Hiç olmaz. Tamam, son anda kaçtık ha. Kitchen, mutfak. Hop abi bunlar ne böyle? Anan biz iyice bir kaza oturttular hocam. Gidelim. Dişli makinede bize çevirdiler az önce. Aman diyeyim hocam. Ananı satayım. Oğlum bu ne? Sonuç ben nasıl atlayacağım oradan? Atlanıyormuş. Ananı. Oğlum çok zor. Çok zor. Oğlum acayip zor yapmışlar lan. Oynadığım en zor korku haritası bu şey bu arada. Kaçış haritası. Oynadığım en zor kaçış haritası. Daha yani zorunu oynayana kadar en zoru bu şu an abi benim için. Baksana abi. Hem bir uzun geldi biraz. Öldüm. Gidelim hocam. Ah. Ah, atla. Hadi koçum. Hadi aslanım. Haydi kardeşim işte. Aha. Şuradan gidiyor. Atla hocam. Abi bitmek üzere ya. Belli. Bitme zamanı gelmiş yani. Bu yol, bu yol. <laughs> Oraya atlayamam ki ben. Atladım. Abi FPS'ten oynasam daha mı iyi acaba burayı? Dur bakayım. Şu mouse ikonu olmasa FPS'te oynarım da mouse ikonu FPS'in tüm şeyini bozuyor. Tamam, FPS'te oynayacağız ya. Ayda abi koşma ekranı geldi. Koş. Gelecek abi, burada bir şey gelecek. Kesin gelecek. Ormana girdiğim an peşimden kovalayacak abi. Bence. Aynen öyle. Ama bana gelmez o şimdi. Gidip başka birini kovalıyor. Onun. Git kızı al. Bana mı geliyor bu? Bana geliyor tam dibimde. Yakaladı. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Koşuyor, yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Nereden gideceğim? Kız git sen yakalan ya.
Ha git tamam, kıza gitti, kıza gitti, sorun yok. Ananı bana gelmiş. Ya nasıl bana geldin hocam? Çok da hızlı koşuyor. Aynı hızda koşuyoruz. Bak bir hata yapsam direkt ben yaklaştı, yaklaştı, yakalayacak abi beni. Bu beni yakalayacak. Hop yakalayamadı. Ne oldu, atlayabiliyor mu? Ya, atlayamadı değil mi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Adam ol. Bitti. Kolaydı. <laughs> Aa, oradan bir yere gidiyor bir dakika. Şu salıncakta bir kere sallanmak istiyorum. Oh yeah. Oh. Anan, ne oluyor? Ne oluyor? Anan, anan. <laughs> Şu an bir space'e bassam uçacağım biliyorsunuz değil mi? Ha olmadı, bir dakika. Space'e bassam uçar mıydım? Deneyelim hocam. Hop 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 hop. Ananı. Nereden başlayacağız? Öldük ama. İnşallah sondan finalden başlarız. Ha tamam güzel. Şimdi şu portaldan bir gidelim. Nereye gidiyormuş bu? Lan yeni oyun attı. Great A School Break. Tamam. Bunu da videosunu çekeriz abi, sorun yok. Oo, bir dakika. Bu ne? Pas açmak için en az tuzak ve engelli oyundan geçer. Kola diyelim. Kola. Kolay. Abi. Nasıl bir oyun lan bu? Eşya falan alabiliyoruz. Bundan mı kaçacağız? Bunun göbeğine zıplayabiliyoruz da. Hocanın göbeğine zıplıyoruz. Ha bu uyanacak şimdi. Yo. Regen diyor, bas şuna. Oğlum siz hiç mi bir şey bilmiyorsunuz ya? Abi dur, E değil. Alın abi şunu. Bunu değil lan. Şunu al. Ya abi şu E'ye basıp duruyorum bak. Lan bir dur oğlum, ne yapıyorsun? Bug'da bıraktın beni. Bu da escape, tamam. Bunu oynamayalım şimdi. Bunu bir dahaki videoda oynarız. Evet, yani oyunu burada bitirmek olmaz aslında ama yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla girdik. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aa, burada sadece FPS oynuyormuş bu arada. Tamam, güzel. Onu da FPS oynarız. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve orada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.